Check out my ride, girl. But don't touch my radio. Don't you know? Pump it up. You've got to pump it up. Don't you know? Pump it up. You've got to pump it up.
Herkese merhaba arkadaşlar, ben Alper. Kripto Gelişim kanalımıza hoş geldiniz. Bugünkü bölümde boğa görmemiş olan 10 tane altcoin'i sizlerle paylaşacağım. Ve bu coinler arkadaşlar ilerleyen zamanlarda bir boğa geldiğinde, piyasalara tekrar bir can geldiğinde nasıl performans sergileyebileceğini sizlere söyleyeceğim. Öncelikle arkadaşlar boğanın gelip gelmediğini anlamanın çok basit noktaları var. Bunlardan bir tanesi arkadaşlar DeFi Llama sitesine girdiğiniz zaman karşınıza şöyle bir ekran gelecektir. Şurada TVL bilmem ne yazıyor ya, şuna tıklayın, bunu iptal edin, sonra burada Stable Coins'e tıklayın arkadaşlar. Bu arkadaşlar DeFi alanında, yani merkeziyetsiz finans alanında piyasalardaki sabit coin miktarlarını bizlere gösteriyor. Bakın arkadaşlar 2021 boğası boyunca sürekli miktarlar arttı arttı. Ta ki 180-190 milyar dolara kadar çıktı. Sonra arkadaşlar piyasalar düşmeye başlayınca da bu 120 milyarlara kadar düştü. Peki şu an ne durumdayız diye bakarsanız bakın şuraya hep düşme devam ediyordu arkadaşlar. Ta ki arkadaşlar Ağustos'un sonu Eylül'ün başına kadar bu düşüşler devam etti. Son 1-2 aydır arkadaşlar sabit bir şekilde ilerliyordu ki şuradaki bu kısmı görüyorsunuz. Artık yavaş yavaş piyasaya bir para girişinin olduğunu görebiliyoruz arkadaşlar. Yani 123-124 milyar dolardan 128-129 milyar dolara kadar şu an çıkmış. Bunlar çok yüksek oranlar değil ama bizler için şu anlama geliyor. Yani düşüş bir yerde durmuş gibi duruyor. Eğer buradaki yükseliş devam ederse piyasalara para girecek ve bizler de güzel günler göreceğiz anlamına geliyor. Şimdi bu 10 tane altcoin'e hemen isterseniz geçelim arkadaşlar. Birincisi arkadaşlar Radiant Capital. Radiant merkeziyetsiz finans konusunda oldukça önemli projelerden bir tanesi olacak gibi duruyor. Hem Ethereum ağına geçtiler hem Arbitrum ağında oldukça aktifler ve Layer Zero teknolojisi tarafından da destekleniyorlar. Bu yüzden arkadaşlar bu projeyi kullananlar hem işte Layer Zero'nun yapacağı bir airdrop'tan fayda sağlamaya çalışıyor hem de gerçek anlamda işte borç alıp borç verme konusunda kendileri kar edebiliyorlar arkadaşlar. O yüzden bu projenin önemli olabileceğini düşünüyorum. 91 milyon dolarlık bir market cap'i var. Market cap'i de çok yüksek değil. Zaten arkadaşlar piyasaya girdiğinde 0.15 dolar civarlarındaymış. Şu an 0.23 dolar civarında. Yani herhangi böyle bir 10x'ler, 20x'ler, 30x'ler falan görmedi bu proje. İlerleyen zamanlarda bir hype gelirse özellikle merkeziyetsiz finanslara Radiant Capital buradan bir payını alabilir gibime geliyor. İkinci coin'imiz arkadaşlar Venta. Venta projesinde arkadaşlar 80 milyon dolarlık bir market cap'i var. Ve arkadaşlar Venta Optimism ağında olan bir proje. Venta projesi nedir diye sorarsınız arkadaşlar. Venta aslında işte sizlerin kaldıraçlı işlemler yapabilmenize olanak sağlayan bir proje. Ve arkadaşlar proje Synthetix'in teknolojisini kullanarak kendisini oluşturmaya çalışıyor.
Bu şekilde arkadaşlar bu kaldıraçlı işlemler konusunda daha iyi bir verim vermeye çalışıyorlar. Fiyat konusunda şöyle bir bakarsak piyasaya çıktığı zaman zaten 160-170 dolar civarlarındaydı. En fazla bir 700 dolar civarlarını gördü arkadaşlar bu Nisan ayındaki piyasaların yükselmesinde. Sonra burada bayağı bir düştü. Bu optimizmin yükselmesiyle alakalıydı. Optimizm çok yükselince Venta'da yükselmişti. Şu an arkadaşlar fiyatlar neredeyse çıkış noktasına geri gelmiş gibi duruyor. Bunlar da arkadaşlar çok böyle absürt bir boğa görmedi. O yüzden arkadaşlar optimizm ağına gelecek olan bir boğada, bir hype'da Venta projesinin de buradan güzel faydalanacağını düşünüyorum. Bir diğer coin arkadaşlar tabii ki de Optimism. Yani Optimism, işte Arbitrum, bu her iki proje de aslında bir boğa görmedi henüz ve bu boğanın gelmesini herkes çok bekliyor. Çünkü piyasada en yüksek TVL oranına sahip projeler bunlar. Yani birçok merkeziyetsiz finans işlemlerinin yapıldığı ağlar ve gerçek anlamda ucuz, kendine ait güzel kullanıcıları ve düzenli olarak kullanan insanlar falan da var. Ama fiyatlarına çok yansımadı arkadaşlar. Şöyle girip bakarsak zaten 1,5 dolardan çıkmıştı Optimism. En fazla 2,5-3 dolarlara kadar çıktı. Yine tekrardan 1,5 dolar civarlarında. Henüz böyle bir boğa görmedi. Yani fiyatı böyle bir ne bileyim 5 dolar, 10 dolar, 20 dolarlara gitmedi. Oralara gider mi dersiniz? Yani 20-30 dolar zannetmiyorum kolay kolay olsun. Çünkü sadece bir governance token olarak kullanıyor. Yani oylamak için kullanılıyor. Ama arkadaşlar Super Chain diye bir şey yapmaya çalışıyorlar ve bunu yaparlarsa buradaki token'ın değeri daha da yükselebilir. Çünkü ne kadar fazla ağ buraya katılırsa buradaki oylamanın değeri artabilir. O yüzden Optimizm'in de değeri artar gibime geliyor. Boğa görmemiş coin arasında kesinlikle Optimizm de olmalı. Bir diğer altcoin'imiz meme coin arkadaşlar. Meme coin arkadaşlar birçok insana güzel paralar kazandırdı. Hatta Twitter'da böyle bayağı bir işte etkinlikler vesaire yaptı. Herkes meme coin'ler falan koydu. Onların daha henüz bir geri dönüşü olmadı. Ama belki ilerleyen zamanlarda olabilir. Meme coin neden buraya koydum dersiniz arkadaşlar. Meme coin arkadaşlar şu an zaten neredeyse çıkış fiyatında duruyor. Şimdi bu meme coin'leri ben genellikle sevmem. Beni tanıyanlar vesaire bilir arkadaşlar. Ben meme coin'lere pek sıcak bakan bir insan değilim. Ama meme coin'lerin kazandırma potansiyelinin farkında olan bir insanım. Piyasalara hype geldiği zaman genellikle kriptoya yeni giren insanlar direkt meme coin alıyor. Yani herhangi bir şekilde bir Shiba alıyor, Doge alıyor, Pepe alıyor, Floki alıyor vesaire. Ve buraya bir hype geliyor. O yüzden bu hype'tan faydalanmak için boğa görmemiş coinlerden bir tanesi olan meme coin olabilir. Pepe de olabilir bence ama Pepe'nin fiyatı biraz daha yüksek. Bunun market cap'i 230 milyon dolar arkadaşlar. Yani 5x'ler, 10x'ler vesaire çok zor olmayabilir. Bunun pozitif tarafı ise arkasında 9gag var. Dünyanın en büyük sosyal platformlarından bir tanesi 9gag. Yani milyonlarca kullanıcısı vesaire var. Çok yüksek oranda marketing yapabilme potansiyeline sahip. O yüzden bunu buradan göz ardı etmemek gerek diye düşünüyorum. Bir diğer proje Sui. Yani Sui'nin grafiğini görüyorsunuz direkt zaten 1,5 dolarlardan vesaire çıktı neredeyse. O günden bugün arkadaşlar bayağı bir düştü. 0.38'leri gördü. Şu an 0.60 dolar civarlarında geziyor.
Market cap'i 570 milyon dolar. Piyasadaki arzı %10 civarında arkadaşlar. Yani daha %90'lık bir arzı açılacak yıllar içerisinde. Bu yüzden bir satış baskısı olabilir. Ama arkadaşlar bunlar zaten böyle bir günde olan şeyler değil. Sui ekosistemini büyütmeye ve kendi projesini geliştirmeye devam ediyor. O yüzden arkadaşlar buraya da bir hype gelebilirse Sui için 10x vesaire çok da zor olmayabilir gibime geliyor boğanın geldiği bir piyasada. Bir diğer coin'imiz arkadaşlar Stargate Finance. Layer Zero'nun başyapıtı diyebiliriz. Yani Layer Zero'yu bilen insanlar Stargate'i de biliyor. Ve Layer Zero'yu kullananların çoğu da hatta burayı kullanmıştır. Köprüleme konusunda en çok kullanılan projelerden bir tanesi. Kendilerinin 110 milyon dolarlık bir market cap'i var arkadaşlar. Buradaki bu market cap ilerleyen zamanlarda biraz daha artar gibime geliyor. Çünkü arkadaşlar kripto multi-chain olacak. Yani Ethereum'u, Avalanche'ı, Solana'sı, ne bileyim işte Fantom'u, Algorand'ı, bir yanda Sui'si, Aptos'u vesaire, yani yüzlerce blockchain ağı var. Ve bu blockchain ağlarının birbirleriyle iletişime geçmesini sağlayan, birbirleri arasındaki varlık alışverişini sağlayacak olan projelerden bir tanesi de Stargate Finance. O yüzden değerini biraz daha görebilir gibime geliyor. Zaten arkadaşlar 3-4 dolara kadar çıkmıştı. Şu an 0.5 dolar civarlarında. Tam bir boğa gördüğünü söyleyemeyiz. Buradaki bu yükselişin en büyük sebebi işte Layer Zero'nun bir hype olması vesairesiyleydi. Ama o arkadaşlar biraz geçti. Tekrardan bence bir 5-10 dolar civarlarına gelmesi çok da zor değil. Bir diğer proje Astar. Astar'ı daha önce kanalda paylaşmıştım zaten. Burada yine tekrar göstermek istedim. Astar da boğa görmemiş bir proje arkadaşlar. Piyasaya çıktığında 0.15-20'lerden çıktı. Yani şu anki fiyatı ondan bile çok çok daha düşük. Astar özellikle Güney Kore piyasalarında, pazarında inanılmaz işler yapıyor ve orada çok yüksek çalışmalar vesaire gerçekleştiriyor. Bunların geri dönüşünü boğada kesinlikle alacağını düşünüyorum. Yani şu anki fiyatına bakarsak 360 milyon dolarlık bir market cap'i var. Yani çok düşük bir market cap değil ama milyar dolarlara da geçebilecek gibime geliyor. O yüzden arkadaşlar Astar'ı da radarınıza almanızı tavsiye ederim. Bir diğer altcoin de Hashflow. Hashflow da aynı Stargate gibi bir köprü projesi arkadaşlar. Ben köprü projelerinin çok faydalı olabileceğini düşünüyorum. Çünkü dediğim gibi ne kadar fazla ağ olursa onları birleştirmeye ihtiyaç duyacak olan köprü sayıları da artıyor. Hashflow da bunlardan bir tanesi. Hashflow'un market cap'ine bakarsak 71 milyon dolarlık bir market cap'i var. Yani çok yüksek bir market cap'inin olduğunu söyleyemeyiz. O yüzden yükselme potansiyeli biraz daha yüksek bence Stargate Finance'e göre. Bunu da o yüzden arkadaşlar sizlerle paylaşmak istedim. Bir diğer coin arkadaşlar Pendle. Pendle aslında boğa görmemiş bir coin olarak diyemeyiz yani. Çünkü 2021 boğasında vardı. Ama 2021 boğasında varken çok kullanılan, çok bilinen bir proje değildi. Yani bu proje hatta 0.03'lere kadar düştü. Şu an 1 dolar arkadaşlar. Yani yaklaşık bir 30 kat fazla yükseldi oradan sonra. Bu projenin inanılmaz büyük bir ekosistemi var ve yapmaya çalıştığı şeyler de çok çok iyi. O yüzden bunu her zaman sizlerle paylaşıp bunları göstermeye çalışıyorum. Pendle arkadaşlar merkeziyetsiz finans konusunda aşırı önemli olacak bir proje bence. Bunu dikkate almanız önemli. Son olarak da arkadaşlar yeni çıkmış olan bir coin var. O da Celestia. Celestia'nın yaptığı şeyi zaten birçok insan biliyor. Celestia arkadaşlar data availability konusundaki en iyi projelerden bir tanesi. Herhangi bir boğa görmedi. En fazla zaten 6-7 dolara kadar çıkmıştı. Şu anki market cap'i 9 milyon dolar ama ilerleyen zamanlarda Data availability konusunda herkes Celestia'yı kullanmak isterse buradaki coin çok daha değerlenebilir. Bu sebepten ötürü arkadaşlar boğa görmemiş altcoin'ler arasında Celestia'yı da sizlere söylemek istedim. Burada sizlere toplamda 10 tane altcoin söyledim. Bunların bazıları arkadaşlar belki 20x'ler, 30x'ler, 40x'ler yapabilir. Bazıları 1x, 2x, 3x vesaire yapabilir. Belki daha da düşük olabilir, bilemeyiz. Ama boğa geldiğinde arkadaşlar sizlere göstermiş olduğum bu coinler gerçek anlamda çalışan, ekosisteme fayda sağlayan ve kendini geliştiren projeler. Bu yüzden arkadaşlar portföyümüzde vesaire bunların olduğunda güzel sonuçlar alabileceğimizi düşünüyorum. Tabi bunların hiçbir yatırım tavsiyesi değil arkadaşlar. Sizler her zaman kendi araştırmanızı vesaire yapmanız gerekiyor. Size göstermiş olduğum bu 10 coin arasından favoriniz hangisi arkadaşlar? Lütfen onları yoruma yazın arkadaşlar. Bakalım herkesin favorisi hangisiymiş, beraber görelim. Videomuzu izlediğiniz için çok teşekkür ederim arkadaşlar.